Şehrin trendinden merhaba. Bu bölümdeki konuğumuz bizim bu gördüğünüz muhteşem mekanımızın ortaklarından biri Arda Zarmanoğlu bizlerle birlikte. Açıkçası bulunduğumuz mekan bölge olarak zaten çok tarihi bir bölge, Yeşilköy. İstanbul'un en gerçekten gözde mekanlarından biri ve Rapala Balık da bizim programımızın mekan sponsoru ve yanımda da az önce söylediğim gibi Rapala Balık'ın ortaklarından Arda Zarmanoğlu bizlerle birlikte. Öncelikle çok teşekkür ederiz.
Merhabalar. Rica ederim.
Çok keyifli bizim için çünkü e, burada izleyicilerimizle bu programı paylaşırken kültür, sanat ve güncel olayları konuşurken mekan olarak da içimizin gerçekten ferahladığı, keyifle bu sohbetleri gerçekleştirdiğimiz bu mekanda e, biz de kendimizi çok rahat, çok evimizde hissediyoruz açıkçası.
Teşekkür ederim. Bu rahatlığı, bu mutluluğu bize verebildiysek ne mutlu bize. Demek ki başarıya ulaşmışız demektir. <laughs> Bu konuda.
Kesinlikle. <laughs> Kesinlikle.
<laughs> Bu konuda.
Kesinlikle. E, zaten misafirleriniz de geldiği zaman hep biz, yani biz zaten e, gelen müşterilerinizdeniz.
Hı hı.
Onun rahatlığıyla da söyleyebiliyorum. Sadece sponsor olarak değil tabii ki. Ama burada yaptığımız zaman e, programı iyi hissediyoruz derken gerçekten konuklarınız da kendini çok iyi, çok evimizde hissediyoruz. O duyguyu hep aynı şeyle, e, aynı cümleyle paylaşıyorlar aslında. Bu çok önemli. Ne güzel, elinize emeğinize sağlık.
Teşekkür ederim. Vallahi belki biz bu duyguyu şundan da verebiliyor olabiliriz. Ee, benim ortaklarım var. Ortaklarım zaten aile. Yani hepsi ailemin bir parçası. Kuzenlerim ama hani kuzen ötesi. Hepsi kardeş gibi. E, hatta birçok insanlarda kardeşlikte bile bu kadar e, güven, bu kadar sağlamlık, bu kadar samimiyet olmayabilir. E, biz çok sıkıyız, çok iyiyiz. Dolayısıyla herhalde bizim ortaklığımızdaki o aile yapısı herhalde işletmemize de yansıyor.
Kesinlikle.
Bizim personelimize o duygu yansıyor. Ee, demek ki o sıcaklığı müşterilerimize verebiliyoruz. Zaten genelde hep her zaman aile hedefimiz. Yani mekanımızda bizim e, güzel bir çocuk parkımız var. Bu da zaten aile müşterilerine önem vermemizin e, bir nedeni. E, çocuk berekettir. Hep buna inanırız.
Ne güzel.
E, çocuğun sesi, cıvıltısı e, mekanlara daha çok güzellik katar. Buna inanan insanlarız.
Değil mi?
Dolayısıyla bu bizim ana hedeflerimizden biri. Ee, Herhalde bunun sonucu olaraktan da insanlar o rahatlığı burada hissedebiliyor.
Kesinlikle.
O rahatlığı verebiliyorsak o konuda da demek ki hedefimize ulaşmışız demeyeyim. Hiçbir zaman hiçbir şeye tam olarak ulaşılmaz yani.
Bitmiyor, bitmiyor. Hep bir çaba içerisindeyiz.
E, sonu yoktur ama ulaşmaya yaklaşmışız diyelim.
Evet.
Hani öyle adlandıralım.
Ne güzel. E, önemlidir.
<laughs>
Mekanlara girdiğimiz zaman böyle bir ortama, bir eve de girdiğimizde deriz ya, bu burası içimi daralttı ya da burası çok mutlu etti beni. İşte tam da sizin mekanınız böyle mutlu eden, keyifle gerçekten böyle özellikle zaten renkleriniz de mavi, beyaz tam böyle hani yaz esintileriyle çok keyifli de döşenmiş.
Evet, evet.
Harika. Şimdi Arda Bey, ben aslında izleyicilerle çokça paylaşacağız, yani konuşacağız elbette ama en merak ettiğim nokta şu, sizin hayatınızla ilgili. O hayatınızı değiştiren cümle nedir?
Güzel bir soru. <laughs> Hazırlıksız yakalandım gibi ama şöyle söyleyeyim. Yani insanın hayatında onu değiştiren birçok şey vardır. Bazıları cümledir, bazıları olaydır. Muhakkak birçok şey değiştirmiştir. Büyüklerimizden aldığımız bazı şeyler falan ama ben hani bunu değerlendirmek istesem bir cümle olarak değil de kızım olarak adlandırırım.
Hmm.
Kızım Michelle. Yani hayatımda onun onun doğduğundan önceki bir süreç var, onun doğduğundan sonraki bir süreç var. Artık ona o merkezli bir hayatım oluştu. Hani bu da mecburiyetten falan değil yani. Bu benim içimden gelen bir arzuyla alakalı. Ee, hayatı biraz daha rahat almaya başladım. Biraz daha kolay almaya başladım. Mesaimi biraz daha azaltıp kızıma daha fazla nasıl zaman ayırabilirim? Bunun için e, çaba gösterdim. İşte ondan sonrası ve ondan öncesi var. O bende bir hayatımda bir şeyleri e, hınca hınç o hayatın şeyini değiştirdi. Yine tabii hayat ona izin vermiyor bu arada. Tabii ki o hayatın e, temposu var, hele restorancılıkta anormal var.
Evet, elbette ama
Bir de benim iki mesleğim var.
Hı hı.
Benim asıl yani baba mesleğim tekstildir. O da devam ediyor. Ama bu bizim altı sene evvel oluşan bir göz ağrımız burası.
Hı hı.
Göz bebeğimiz. Ee, burası farklı bir tempo. üç yüz altmış beş gün açık bir mekan. <laughs> Dolayısıyla bunun çok büyük zorlukları var. üç yüz altmış beş gün çalışan, hiç tatil günü olmayan bir yerin zorluğu çok fazla. Ama yine de biz kızımıza maksimum zaman ayırmaya çalışıyoruz.
Ne güzel böyle bir e, o zaman babadan güzel cümleleri duyunca buradan Michelle'e de selam gönderelim. <laughs> E, Chef Point'in çok güzel bir sözü var. Onu hemen paylaşmak istiyorum. Çünkü konuklara da aslında bana hissettirdikleri e, duygularla veya işte onların hayatlarıyla ilgili hep böyle cümleler paylaşıyorum programda. İyi bir mutfağın görevi öğrendiği ve deneyimlediği her şeyi yeni nesillere aktarmaktır diyor Şef. E, sizin de kızınız var tabii ki, meraklı mı bu arada mutfağa?
Ee, yani çok daha henüz öyle bir merak görmedim. Kızım Çok el becerisi olan e, ve güzel sanatlara yatkın bir kız.
Hı hı. Hı hı.
Şu an bir e, çocukluktan, hani bu aslında bence bir kültür, bir görgü ama tabii ki bu görgüyle, kültürle büyüyen herkes bunu yapabilecek diye bir şey yok. O çocuğun içinden gelen bir şey. Çok bu tarafta şeyi yok gibi ama belli olmaz.
Değil mi?
Hayat çok, yani daha on bir yaşında çok değişebiliyor insanların <laughs> fikirleri.
Daha evet evet o şimdi zaten ebeveynler de rol modeldir ya, o sebepten muhtemelen fikri de değişebilir.
Evet. Sizin e, demin bahsettiğiniz e, o söz için ben aslında bir konu biraz dağıldı. E, kızımı sorunca dedim ya ona çok bağlıyım.
<chuckles> Olsun, o ne güzel ne güzel.
O, o olunca konu ben anlatmaya duramıyorum.
Yeni nesil yani normal.
<laughs> Şimdi e, biz aslında e, öyle bir kültürden geliyoruz. Yani şimdi bizim e, evveliyatımız restorancı değil. Ama e, ben doğma büyüme İstanbulluyum. E, ailem, baba tarafım Çorum Sungurlu, anne tarafım Sivas Kangal. Ama altmışlarda gelmişler İstanbul'a zaten. E, yani ben İstanbul kültürüyle büyümüş bir insanım. E, esas aslen Kumkapılıyız, sonra Yeşilköylüyüz. Ben Yeşilköylüyüm aynı zamanda. E, doğumum Kumkapı yani. E, şimdi o balık ve eski İstanbul yemekleri, mezeleri, kültürlerinden gelen bir yapımız var. Yani bu e, aileden görüp de bize geçen bir şey. Şimdi biz restoranımızda e, hani artık balık restoranı adı altında çok acayip saçma sapan şeyler yapılıyor.
Evet, tam da ona gelecektim aslında.
E,
Biraz böyle içerikleri de bir konuşalım. Çünkü siz bir yandan da farklı eğitimlere falan da başlıyorsunuz.
<laughs>
Yani böyle ne güzel ama mükemmelliyetçi, mükemmelliyetçi olmak çok önemli.
o, o yeni bir heyecan, yeni bir heyecan.
Vallahi ben kartı bıraktım sevgili izleyenler. Böyle bütün merak ettiklerimi soracağım. Çünkü gerçekten menü çok güzel. Kültür olarak zaten Ermeni mutfağının izlerini de taşıyor. Yanılmıyorsam Rum mutfağının da izlerini, Yunan mutfağı diyelim, izlerini taşıyor.
Evet yani tabii çünkü hani Ermeni mutfağı aslında biraz biliyorsunuz biraz daha daha çok Anadolu kökenlidir. Hani Rum mutfağı daha İstanbul'dur ama İstanbul Ermeni mutfağı da var tabii ki.
Evet.
İşte biz o e, hani nesillerden nesile aktarma mevzusu var ya, şu anda aslında e, İstanbul'da balık restoranıyım deyip gerçek klasik bir balık restoranı e, pek kalmamış durumda. Tabii ki günün şartlarına biraz insanlar kendini adapte ediyor, adapte etmek zorunda. Yoksa o işletmelerin iş yapabilme, çalışabilme, ayakta kalma şansları yok.
Hı hı.
E, dolayısıyla e, şöyle bir şey var. Bizde şöyle bir sentez oluştu aslında. Biz dedik ki günün şartlarına uygun şeyler de bulunduralım menümüzde. Ama İstanbul İstanbul diyeceğimiz, balıkçı balıkçı diyeceğimiz ürünleri de buradan eksik etmeyelim. Mesela biz restoranımızı kurulma, kuruluş aşamasındaki görüşmelerimizde kendimize bir anayasa yazdık. Anayasanın içindeki maddelerden bir tanesi de, yani ürünlerle ilgili kısımlardan da bir, tarama, İki, çiroz, gerçek çiroz.
Hı hı.
Uskumru çirozu, kuru çiroz. Üç, e, lakerda. Yani bunlar olmazsa olmazlarımız. Bu ürünler bu restorandan mümkünse, tabii ki e, ürün tedariği her zaman olamayabiliyor ama bu ürünler üç yüz altmış beş gün restoranımızdan eksik olmayacak.
O da çok önemli.
Çünkü bunlar bu işin temeli. Ve bu ürünlerin hepsini biz kendimiz yapıyoruz.
İşte heh, tamam, çok güzel bir yere geldiniz.
Bizim restoranımızda.
Çünkü hepimizin çok da yani son yıllarda çok duyuyoruz bunu. Eminim izleyenlerimiz de merak ediyordur. Ee, bu sağlıkla alakalı konular, zehirlenmeler, şunlar bunlar, inanın gönül rahatlığıyla. Çünkü gerçekten kendileri yapıyor. Her şeyin başında duruyorlar. Temizlik bu çok önemli. Özellikle restoran böyle işletmelerde. Ve gerçekten her şey günü gününe yapılıyor. Ben bunlara şahit olduğum için de gönül rahatlığıyla söylüyorum.
<laughs> Teşekkür ederim.
Buradan bir kez daha altını çizmek istedim.
Teşekkür ederim. Yani biz bu ürünlerde dışarıdan tedarik yapmıyoruz. Hiçbir üründe yapmıyoruz.
Hı hı.
Ee, ama bu ürünleri özellikle e, hani bizim o anayasamıza göre de satılmıyor, tercih edilmiyor, yeni nesil bunları çok bilmiyor vesaire vesaire. O ürünler bu restorandan eksik olmayacak. Bugün İstanbul'da çok nadir, hiçbir yerde bulamazsınız. Bulamazsınız taramayı. Uskumru çirozu zaten uskumru e, bizim denizlerimizden silindi ama bizim bir şansımız oldu. Son üç dört senedir uskumru çıkıyor Çanakkale'de ve biz işte tahmin ediyorum şu an işte Mayıs ortalarındayız. Haziran ortaları gibi biz o eski gelenekleri de devam ettiriyoruz. Uskumrularımızı bahçemizde hazırladığımız ahşap eşeklerimiz var. Onlara böyle burada asıyoruz. Benim çocukluğumda Yeşilköy burası öyleydi zaten.
Ya evet.
Hani zaten Yeşilköy'ün bu bölümünün ismi Çiroz.
Evet.
Çiroz diye anılır. Burada çok fazla çiroz asılırdı.
Evet. Yapıldı.
Ee, tabii o işler bitti, kalmadı ama biz onu hem Yeşilköy'ün bu bölgesinin ruhunu e, e, verebilmek için hem de biz o e, bizim işte hani söylediğiniz söz vardı ya, onu devam ettirebilmek için, eski nesillerden gelen şeyi bir ileriye taşıyabilmek için bunları yapmaya çalışıyoruz. Elimizden geldiğince e, ve gerçek e, yani bunlarda e, başarılıyız da öyle takdir alıyoruz. Başarılı olduğumuz söyleniyor müşterilerimiz tarafından. Onun haricinde de biz zaten mekanımızda yenilikler, işte hani aslında balık restoranlarda çok fazla meze olmaz. Hani ana şey odur. Ee, bir karides söğüş, bir lakerda, bir kalamar, balık, hani bunlardır esas bildiğimiz eski balık restoranlar ama dediğimiz gibi şekiller değişti. Biz zengin bir meze çeşidi bulundurmaya çalışıyoruz. Zengin e, deniz mezeleri bulundurmaya çalışıyoruz. Füme balıklar vesaire vesaire. Orada da bir zengin çeşitliliğimiz var.
Evet, bayağı yelpazeniz evet geniş.
E, zengin çeşitliliğimiz var. Kaybolmaya başlayan bu İstanbul'da bu bayrağı taşıyıp Bir sonraki belki bize örnek alacak başka bir yeni nesil restorancılar çıkar. Onlar da bu ürünleri görür, ileriye belki taşır diye devam ettirme arzusundayız.
Ne güzel, ne güzel. Böyle bir misyonla zaten başladığınız bu yolda.
Çünkü bu ürünler bize mutluluk veriyor. Bu ürünler bize mutluluk veriyor.
Evet. E biziz, biziz.
<laughs>
Yani birazcık da etnik kimlikle de alakalı tabii ki bu, e, kendimize ait hissetme tarafı ama emin olun tadına bakan da vazgeçemiyor.
Yani.
Bunu gönül rahatlığıyla söylüyorum. Hele işte bu topikler, taratorlar, uskumrular enfes zaten.
E, topi, topi'yi saymadım bile.
Sormayın, canım çekti.
Hani e, o da işte klasik eski bir Ermeni mezesidir ama zaten hani pek onu da İstanbul'da bulamazsınız ama e, topimiz gerçekten iyidir.
Evet. Eskiden büyüklerimizin yaptığı, evet, Ermeni mezesi.
Yani bizim evimizin kendi evimizin kendi reçetesidir.
Yani orijinal reçeteler de. Hı, orijinal.
Bir de aynı zamanda bizim e, zeytinyağlı yaprak dolmamız, hani genelde Ermeniler dolma der ona. Yaprak sarma demezler.
Hı hı.
<laughs> Zeytinyağlı yaprak dolmamız bizim biraz farklıdır usulümüz. E, kuş üzümlü, çam fıstıklı, e, bol soğandan oluşur.
Evet, için bol bol böyle baharatları, evet, malzemelerden hiç çekinmiyoruz yani böyle fazlasıyla lezzetli olsun diye.
<laughs> E, tatlıdır, zeytinyağı anormal boldur. Hani onlar bizim restoran olarak bazı imzalarımız mı diyeyim artık. E, kendimize has özellik demeyeyim, bizim icat ettiğimiz şeyler değil. Bunlar geleneksel şeyler ama eksik etmemeye çalıştığımız şeyler bunlar.
Bunlar da önemli tabii. Eee, b- son yıllarda aslında bu tarz böyle yemek tarifleri, reçetelerin çokça olduğu çok yemek kitapları çıkıyor. Biraz aslında halk da galiba yavaş yavaş, emm, buna alıştı, yapmaya, denemeye de çalışıyor.
Evet.
Bu anlamda da güzel aslında bir misyon diyebilirim sizin için de.
Hı hı. Hı hı.
Yani, eee, yaptığınız çalışmalarınızla birlikte bu misyonu taşıyorsunuz. Eee, ama merak ettiğim biraz magazinel olacak ama evde yemek yapıyor musunuz?
Evet. Pek zaman kalmıyor ona. Hani ben e, şöyle söyleyeyim.
Olmuyor mu?
Pratik şeyler yaparım. Çoğu zaman kahvaltıyı <laughs> ben hazırlarım. E, bazen çok ufak tefek şeyler yaparım. Çok nadiren. Hem ona zaman kalmıyor hem de e, o kadar aşçılık yönüm çok güçlü değil. Aşçılık e, başka bir şey, başka bir meziyet, başka bir meslek. Ben iyi bir tadıcıyım. Dediğim gibi çocukluğumdan beri bunlarla büyüdüğüm için bu ürünlerin iyisi, kötüsü, doğrusu o e, damak zevki demeyeyim, e, tat hafızası bizde oluşmuş durumda.
Hımm. Hımm, tabii.
O tat hafızasından dolayı ama ağız tadım çok güçlüdür yani. Yani e, bazıları gurme diye de e, dalga geçer. Hani böyle dalga demeyeyim de takılırlar. Hani o gerçekten öyle bir kendime öyle bir yakıştırma yapmıyorum ama ağız tadım iyidir. Tattığım şeyin ne olduğunu ne olmadığını iyi kötü ayrıştırırım. Kendimizin gidebileceği, eşimiz, dostumuz, çevremiz çok geniş. Onların gelip rahat rahat yemek yiyebileceği, yıllardır dolaştığımız, ettiğimiz mekanlarda gördüğümüz basit hataların olmamasına çabaladığımız bir mekan e, fikriyle başlamıştı bu. Şimdi biraz daha ben mesaimi buraya çok vermeye başladım. E, benim e, iş anlayışımda, profesyonellik anlayışımda şu vardır.
Yaptığım her işin mutfağını en dibine kadar bilme gibi bir e, kendime e, prensip koyduğum bir şey vardır. Tabii burada mutfak biraz e, mecazi bir kelime ama hani bu, bu meslek için doğru bir kelime.
Hangi? Evet.
Dolayısıyla da e, çok yakın bir zamanda bu işi daha teknik ve daha profesyonel öğrenmek için e, ünlü bir şefimizin, Türkiye'deki ünlü bir şefimizin akademisinde elli iki yaşından sonra öğrenci olarak orada e, aşçılık eğitimi alıyorum şu anda.
Ne güzel, ne güzel.
Hani mutfağa girip yapacağım, mesai vereceğimden belki değil. Zaman zaman şeflerimizle beraber bir araya gelip dokunuşlar yapıyoruz biz. O dokunuşlarda daha farklı bir faydam, katkım olabilsin diye.
Siz zaten çok titizsiniz, yani hassassınız.
Bir de ya titizim. Evet.
Onun için az önce de demiştim ya mükemmeliyetçi diye. Gerçekten de Arda Bey'in bu yönünü özellikle belirtmek istiyorum.
<laughs> Teşekkür ederim.
Çünkü biz çekim için konuşurken açıkçası bizden önce pek çok şeyi düşünerek yolu çok hızlandırdınız aslında bizim için de. Çok büyük kolaylık.
Teşekkür ederim.
Ne güzel. Peki bu çalışmalarınız aşçı, şef, bu tarz desteklerle dışarıdan da o zaman farklı isimler mutfağınızda görebileceğiz anladığım kadarıyla.
Teşekkür ederim. Olabilecek. Çünkü şu anda mesela hani bu başladığımız yolda, bu eğitim yolunda farklı farklı insanlarla tanışıyorsunuz. Ee, tabii ki şimdi oradaki öğrencilerin hepsi yirmi, yirmi üç, yirmi beş yaşında daha hayatının bağrında çocuklar.
Hı hı.
Kendilerine bir hayat yolu çizmek için, bir meslek edinmek için başlamış kişiler. Bizim başlama amacımız yaşta. Ben orada hani en büyüğünün kat kat büyüğün, <laughs> büyüğüm, elli iki yaşındayım. Ee, biraz insanlar da garipsiyor yani elli iki yaşında bir insan aşçılık kursundan başlar diye.
Ama güzel örneksiniz. İyi örneksiniz ama ne güzel.
İşte ben öyle yani onu o şekilde yapmak istiyorum. Anlatacağım şuydu ki e, burada o çocuklar orada varken ben orada biraz sırıtıyor gibi bile olsam e, burada işte e, kendiliğinden bir ilgi oluyor. O şeflerimiz tarafından vesaire. Bir de restorancı olduğunuz duyulduğunda farklı bir şey oluşuyor. O şeflerimizin yardımlarıyla e, başka bir yön, farklı bir şeyler, e, ufak tefek yani çünkü devir artık yenilik devri. Benim yeniliklerim bu kadar. Ben burada duruyorum demek çok doğru değil çünkü zaman saniye saniye ilerliyor. Durduğunuz nokta aslında geri gitmeye başladığınız noktadır.
Öyle bir lüksümüz yok.
<laughs> Dolayısıyla e, hep bir farklı bir şeyler getirmek lazım ama tabii ben hep şunu savunurum hayatta.
Evet.
Aman illaki değişik bir şey yapacağım, yeni bir şey yapacağım diye de saçma sapan şeyler getirmek taraftarı değilim.
Değişik ve yeniliğin haslığından, lezzetinden emin olduktan sonra, çünkü çok karmaşık şeyleri de seven bir tarzım değil. Daha yalın, çok daha taze şeyleri, sade şeyleri severim.
Hı hı.
Zaten aslında bizim denizlerimiz de onu gerektiriyor. Yani bakmayın, dünyanın birçok yerine gittiğiniz zaman deniz mutfağı, balıklar çoğunlukla soslu moslu yapılır. Ama bizim memleketimizde balık iki ana, yani üç dört değişik tekniği var tabii sunduğumuz. Izgara, tava, kavurma, tuzda balık, fırında buğulama veya çorba çeşitleri ama evet biz bulunmuyoruz.
Ama soslarla çok lezzetine katkıda bulunmuyoruz biz.
Daha yalın yapıyoruz çünkü bana göre, bu kişiye göre değişir. Öyle bir iddiam yok. Bana göre dünyanın en lezzetli balıkları bizim denizlerimizde var.
Ah, bir de denizlerimizi temiz tutsak.
Temiz tutsak. O konu çok derin bir konu.
Şu çöpleri atmasak, atmasak, yapmasak.
<laughs> O derin, çok kötü bir konu.
Ah ah yani evet, evet o konu.
Sadece temizlikle de bitmiyor maalesef.
Tabii.
Kontrolsüz ve yanlış ve usulsüz avcılık e, bizi mahveden bir şey.
Hı, doğru.
Yani burada komşularımız var. Ülke komşularımız var. E, onların denizlerinde niye bu deniz ürünleri bu kadar pahalı değil? Niye bu kadar aynı denizleri paylaşıyoruz yerine göre? Aynı denizleri paylaşıyoruz ama biz kat kat pahalıyız, onlar değil. Bizde hep bir ürün sıkıntısı var, ürün bolluğu yok. Onlarda ürün bolluğu var. E niye? İşte o insanlar kurallara uyguluyor.
Evet.
Kurallar var ve o kurallara uyan o işin emekçileri var.
Evet.
Bizde uymayanlar var ve uymayanlar maalesef aslında kendi ekmek yediği mesleğe ihanet ediyor. Çok üzün, üzücü bir şey. Bilmiyorum biz çocuklarımıza bu çeşitliliği, bu balığı bırakabilecek miyiz? Ben e, yasal olmayan hiçbir şeyi restoranıma sokmuyorum. Ben bu konuda çok hassasım. Hatta e, ben e, bizim balık mosturamızın arkasına daha açacağımız altı sene evvel düşündüğüm bir şey vardı. Ne olduysa böyle çok pratik bir adamdır ama bazen de bir şeyde takıldım mı kalırım. Oraya güzel bir tasarım yapacaktım. Oraya şöyle bir yazı yazacaktım. Torunlarınıza lüfer yedirebilmek için çinekop satmıyoruz. Onu bir türlü oraya koyamadım. Ben bu restorana daha bugüne kadar çinekop satın almadım. Yani sarı kanattan daha ufağını almıyorum. Ufak balık almıyorum. Ha diyeceksiniz ki siz alsanız ne değişiyor, almasanız ne değişmiyor. Yani onlar tutuluyor da, satılıyor da, kimse bunlara da engel koymuyor. Ama işte belki bir kıvılcım, belki şu andaki bu söyleşide bir insanın bir yerine dokunur.
Bir kelime evet dokunursa
Bu bir kişi iki, üç, beş, on, yüzler binleri bulursa o ümitle belki bir gün e, bu ürünler satın almadığı sürece Bunu tutanlar da tutmayacaktır bir süre sonra.
İnşallah.
Çünkü satamayacağı için.
İnşallah, inşallah, evet.
Ama maalesef var bu.
Yani aslında çok güzel sempozyumlar, çalıştaylar, bir sürü bu mercan ekimlerinden tutun da hani deniz altındaki o dünyayı canlandırmak için yapılan çokça çalışma var ve uluslararası çalışmalar ama galiba çok da duyulmuyor diye düşünüyorum. Çünkü işletmeler, yani konuştuğumuz bazı böyle büyüklerimiz, abilerimiz olduğunda onlar da diyorlar sizin gibi ama baktığımızda günün sonunda işte satış daha önemli deniliyor.
Öyle.
O yüzden siz ayrışıyorsunuz. Buradan da bir çağrımız olsun bizleri izleyenler için de. Gençlerimize, çocuklarımıza zaten her şey ailede başlıyor. Bunu her zaman söylüyoruz. Bu sempozyumlar, bu çalıştaylar, çalışmalar boşuna değil ya da buradan biz böyle konuşuyoruz. Bunlar aslında inanın bize e, doğa güzel, doğa şifa. Yani yediğimiz balığın, şimdi tıpla ilgili bile yani bir balığın yüzündeki bir işte e, kıkırdağı bir hastalığa iyi geliyor.
İyi geliyor.
Ya da bir yeriniz kırılsa, incinse işte başka bir hayvanın bir şeyi iyi geliyor.
Geliyor.
Şimdi böyle baktığımızda aslında tıptan da konuşuyor oluyoruz. Çünkü iyi beslenmek o kadar önemli ki.
Tabii ki.